Herkese merhabalar arkadaşlar. Emek Sandığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz berenin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık bir bere modeli ve çok kolay, sadece düz trabzanlardan oluşan bir model. Bu yaptığım bere arkadaşlar 1-2 yaş bebekler için. Hemen yapılışına başlayalım. Şöyle göstereyim. Himalaya Anti Peeling. Renk numarasını göstereyim. Şöyle ekran alabilirsiniz arkadaşlar. 73406. Ben 5 numara tığla öreceğim. Bu modeli kalın tığla ördüğünüz zaman daha güzel duruyor. Siz isterseniz elinize yatkın olan tığla örebilirsiniz. Ama kalınla yaptığınız zaman daha güzel olacaktır. Şimdi hep birlikte beremizin yapılışına başlayalım arkadaşlar. Ben 1-2 yaş bebekler için öreceğim için 80 tane zincirle başlıyorum. Daha büyük yapmak istiyorsanız 4-5 yaş çocuklar için 90 tane zincir yapabilirsiniz. Şöyle. Çok sık olmayacak şekilde zincirlerimizi çekelim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 80 tane zincir çekip dönüyorum. 80 tane zincir çektim. Şöyle ilk yaptığım zincirimin içine batıyorum. Şöyle kaydırdım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincirimin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincirin içine bir tane ikili trabzan. Bir sonraki zincir içine bir tane ikili trabzan. Bir sonraki zincir içine bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine bir ikili trabzan. Bu şekilde zincir bitimine kadar her araya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeye kadar ikili trabzanlarımı yapıp hemen dönüyorum. Köşeye kadar geldim. İlk yaptığım 3 tane zincirim vardı. 3. zincirin içine kaydırarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Bakın burada hemen birinci trabzanı şöyle belinden alıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. İkinci trabzanı şöyle tersten, yani arkadan alarak İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Hemen yanındaki trabzanı belinden alıyorum. İkili trabzan. Başını doladım. Bir sonraki trabzanı tersten alarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane belinden alıyorum. Bir trabzan şöyle tersten alarak ikili trabzan yapıyorum. Bütün sırayı bir tane ters, bir tane düz olarak örüyoruz bakın. Şimdi ters örüyorum. Tersten alıyorum trabzanımı. Bir sonrakine önden alarak örüyorum. Şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Köşeye kadar geldim. En başa 3 tane zincir çekmiştim. 3. zincirin içine kaydırarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Bakın hemen birinci trabzanımı önden almıştım. Yine önden alıyorum. Beline batarak ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Bir sonrakine bakın arkadaşlar, yeri belli. Tersten aldığım için yine onu da tersten alıyorum. Başını doladım. Bakın bunu düz örüyorum. Yani belinden alarak örüyorum. Düz olanı düz, ters olanı ters örüyoruz arkadaşlar. Berenin lastik kısmı. Şöyle ters olanı tersten alıyorum yine. Düz olanı düz, ters olanı tersten alıyorum. Başını doladım. Bakın düz olanı yine belinden batarak ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Ters olanı şöyle arkadan batarak ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bu bizim üçüncü sıramız. Bu sırayı bitirdikten sonra bu yaptığımız sıranın aynısından tekrar bir sıra daha yapalım. Lastik kısmı 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bu sıradan sonra yine önden aldığımızı önden, tersten aldığımızı tersten yapacağız. 4 sıra lastik tamamlayıp hemen dönüyorum. Köşeye kadar geldim arkadaşlar. En başa 3 tane zincir çekmiştim. 3. zincirin içine şöyle biraz zor batacağım. Tığım kalın arkadaşlar. Kaydırıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Şimdi her trabzan üzerine bir tane trabzan yapacağız. Bu sefer trabzanlarımızın hepsini düz yapacağız arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Lastik kısmım 4 sıra trabzandan oluşuyor. Evet bakın şöyle göstereyim. Her trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Düz trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sadece trabzan.
Şöyle bir sonrakine bir trabzan. Bakın bir sonraki trabzanımın üzerine bir trabzan. Sonrakine bir trabzan. Sıra sonuna kadar her trabzan üzerine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşeye kadar trabzanlarımızı yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. İlk yaptığım 3 zincirin içine, şöyle 3. zincirin içine kaydırarak batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar, bu sıramda bütün trabzanlarımı tersten öreceğim. Şöyle bakın, bütün trabzanlarımı arkadan alıyorum. Şöyle başını doladım, beline batıyorum. İkili trabzan, başını doladım, belinden batıyorum. İkili trabzan, başını doladım, belinden batıyorum, ikili trabzan. Bakın bütün trabzanlarımız bu şekilde devam ediyor. Şöyle başını doladım, trabzanın belinden batıyorum, ikili trabzan. Sıramızı böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Köşeye kadar geldim arkadaşlar. İlk yaptığım 3 zincirimin içine tekrar şöyle 3. zincirimin içine batıyorum. Şöyle alayım. Kaydırdım. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi bu sıramda da arkadaşlar bütün trabzanlarımı düz örüyorum. Bakın hepsini normal normal ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle her trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın düz bir şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz sadece trabzanlardan oluşan çok kolay bir model. Modelin tekniği 2 sıra düz trabzan, bir sıra ters, pardon, bir sıra düz trabzan, bir sıra ters trabzan örüyoruz. Bakın bu sıramız düz olarak devam ediyor. Bu sırayı ördükten sonra bir sonraki sıramda trabzanlarımı tersten alacağım yine. Şu bir önceki yaptığım sıranın aynısından yapacağım.
Sıra sonuna kadar hızlı bir şekilde hemen şöyle trabzanlarımı örüp dönüyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Yine 3. zincirimin içine kaydırarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi yaptığım sırayı düz yapmıştım arkadaşlar. Bu sıramı ters yapıyorum. Bakın şöyle trabzanlarımı arkadan alarak ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakini arkadan aldım. İkili trabzan. Bir sonrakini arkadan alıyorum. İkili trabzan. Bir sırayı düz, bir sırayı böyle arkadan alarak tersten trabzan yapıyoruz. Modelimizin tekniği bu arkadaşlar. Evet, trabzanlarımı böyle tersten alıyorum. Bu sırayı bitirdikten sonra yine düz bir sıra trabzan öreceğiz. Bir sonraki sıramızda yine bu şekilde tersten alarak öreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben sıramı bitiriyorum hemen. Beremin istediğim uzunluğa gelene kadar üzerini tamamlayıp sizlere dönüş yapacağım. Bu sırayı bu şekilde tersten alıyoruz. Bir sonraki sıramızı şöyle düz örüyoruz arkadaşlar. Bir sıra düz, bir sıra ters örüyoruz. Hemen üzerini tamamlayıp dönüyorum. Evet, toplamda 12 sıra ördüm ben. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şöyle 2, 2 saydım arkadaşlar. 4 sırada lastik kısmını saydım. 16 sıra. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Siz çocuğunuzun kafasına göre ya da kendinize yapıyorsanız kendi kafanıza göre ölçebilirsiniz arkadaşlar. Benim bu yaptığım 1-2 yaş çocuklar için. Hemen bu sıramızdan sonra eksiltme yapacağız. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın, birinci trabzanımı şöyle tepesine batıyorum. İlmek aldım. 2 çıkardım, 1 bıraktım. Başını doladım. Bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. 2 çıkardım, 1 bıraktım. Kalan ilmeklerimi tek seferde topluyorum. Başını doladım. Bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. İlmek aldım. 2 çıkardım, 1 bıraktım. Başını doladım. Bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. 2 çıkardım. Kalanları tek seferde topluyorum. Yine aynı şekilde 1 kapatmıyorum. 2 tek seferde topluyorum. Bir sonrakine 1 kapatmıyorum. Bir sonrakine 2 tek seferde kalanları topluyorum. Sonraki trabzanımın tepesine 1 kapatmıyorum. Bir sonrakine 2 tek seferde topluyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde iki trabzandan bir tane trabzan çıkarıyoruz. Bu şekilde eksiltmelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir sonraki trabzan tepesine battım, ilmek aldım, 2 çıkardım, 1 bıraktım. Bir sonrakine bir kez batıyorum. 2 çıkardım, kalanı tek seferde topluyorum.
Köşeye kadar bu şekilde eksiltelim arkadaşlar. Sonra devam edelim. Köşeye kadar geldim. İlk yaptığım 3 zincirim vardı. 3. zincirin içine kaydırarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bakın bu sıramızda şöyle başını doladım. 2 trabzandan bir tane trabzan çıkarmıştım. Bakın tek seferde bakın topladım 2 trabzanın arkasından batıyorum arkadaşlar. Bir tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızda eksiltme yapmıyoruz. Bir sonraki bakın 2 tane trabzandan bir tane çıkarmıştım. İkisini bir alarak ikili trabzan. Bir sonrakine bakın şöyle arkadan alarak ikili trabzan. Bakın şöyle arkadaşlar başını doladım. Alttan tığımı çıkardım. Bir sonraki trabzanın arasından tığımı geçiriyorum. Şöyle. Dediğim gibi bu sıramızda eksiltme yapmıyoruz. Düz trabzan yapıp sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle her trabzanın belinden bir kez alıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp dönüyorum. Köşeye kadar geldim. Bakın şöyle oldu. İlk yaptığım 3 tane zincirim vardı. 3. zincirin içine kaydırdım. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Başını doladım. Bu sıramızda yine eksiltme yapacağız arkadaşlar. Başını bir kez doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Şuraya ilmek aldım. 2 çıkardım, 1 bıraktım. Başını doladım. Bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. 2 çıkardım. Kalanları tek seferde topluyorum. Başını doladım. Sonraki trabzanın tepesine batıyorum. 2 çıkardım, 1 bıraktım. Kalanları şöyle tek seferde topluyorum. Bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. 2 çıkardım, 1 bıraktım. Bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. 2 çıkardım, 1 bıraktım. Kalanları tek seferde topluyorum. Şöyle. Yine bu sıramızda eksiltme yapıyoruz. Kalanları tek seferde topluyorum. Eksiltmelerimizi yapalım. Köşeye kadar gelelim. Evet. Sonuna kadar geldim. Bakın iyice daraldı. İlk yaptığım 3 zincirim vardı. Şöyle 3. zincirin içine kaydırarak sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Bu son sıramız. Bu sıramızda her trabzan üzerine şöyle bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıradan sonra eksiltme yapmayacağım arkadaşlar. Pardon.
Şöyle arkadan alacaktım. Şöyle arkadan alarak ikili trabzan yapıyorum. Artık eksiltme yapmıyoruz. İki trabzandan bir trabzan çıkarmıştım. İkisini bir alarak şöyle arkadan ikili trabzan yapıyorum. Tekrar sonraki trabzanın belinden battım. Şöyle köşeye kadar yine gelelim arkadaşlar. Bitirelim sıramızı. Evet, köşeye kadar geldim. Şöyle ipimi kopardım arkadaşlar. İğnemi ipime geçirdim. Bakın. Şöyle ilmek aralarından bir trabzan atlıyorum, ikinciye batıyorum. Tekrar bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. Sürekli şöyle bir atlıyorum, ikinciye. Tekrar bir atlıyorum. Şöyle ikinciye bir atlıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle ipimi çekiyorum arkadaşlar. Şu orta kısım büzülüyor. Şuraya isterseniz elle bir tane pompon yapabilirsiniz. Benim şöyle hazırda pomponum var. Hazır pompon daha çok yakıştırıyorum bereler arkadaşlar. Hemen şöyle pomponun içinden iğnemi geçirdim. Bunlar da biraz zor dikiliyor. Zor batıyor. İğneniz küçük olursa daha rahat dikersiniz. Bu şekilde pomponumuzu dikiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu sıkılaştırıp dönüyorum. Evet, berem bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bere oldu. Ben çok severek gördüm. İnşallah sizler de sever ve örersiniz. Yapılışı çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir bere modeli. Bir günde kolaylıkla yapabilirsiniz. Bir tane ipten bakın şu kadar kaldı. İstek alırsa takım olarak boyunluk yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Destek için yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.